Merhaba arkadaşlar, Temmuz ayı ilişki seti açılımımız için buradayız. Kariyer açılımınız da halihazırda paylaşıldı. Gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın aşka dair, ilişkiye dair enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şunu hissediyorum bir de. Okey, partner enerjilerinizi alalım şimdi. Bu grubun sahibi Yengeç Burcu dostlarımızın partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Daha spesifik mesajlar alacağım. Yengeç Burcu partner enerjileri. Evet, bunun açığa çıkması gerekiyor. Şimdi ben de şaşırdım bir anda. Tüm bu enerjilerden sonra nasıl oraya geçiş oldu diye sesli düşünüyorum. Affedin. Ve bu videonun sahibi Yengeç Burcu dostlarımızın ilişkiye dair enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Çok fazla kart arkadaşlar. Bana bir saniye izin verin. Bir daha bir karıştıracağım. Yengeç Burcu bu grubun sahibi dostlarımızın ilişkiye dair enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şimdi sırasıyla ilerleyelim. Burası Temmuz ayına kadar gelen enerjiler. Burası önümüzdeki süreçte açığa çıkabileceği gibi halihazırda bazıları için açığa çıkmış olabilir. Kolektif bir açılım bu. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Şimdi buraya baktığımızda temelde ilk çarpışmayı görüyoruz. Çünkü burada sizin duygularınız inanılmaz coşkulu, bu ilişkiyi bir kutlama olarak gördüğünüz, coşkulu, neşeli, keyifli, huzurlu hissettiğiniz ama karşınızdaki bireyle bu varoluşu paylaşma isteğiniz görülüyor burada. Bir arada olalım, güzellikleri, huzuru, dengeyi, bu ilişkiyi bir kutlama gibi yaşayalım, canlı olsun duygularımız, işte bir ekip arkadaşı gibi, oyun arkadaşı gibi eşit olalım, bir arada olalım, paylaşım halinde olalım. Çok güzel, olağan. Burası kendi bireysel varoluşuna düşkün.
Var olmak için kimseye ihtiyaç duymayan bir yapı var orada. Yani ikisi çarpışır. Çünkü belki alan, yani benim alanım, benim bireysel varoluşum, özgürlüğüm, ya tek başına kalma ihtiyacı duyuyor olabilir. İşte yani bu kötü bir insan olduğu anlamına gelmez. Fakat belirli enerjileri açığa çıkaramayan bir partner var karşınızda. Yeterince tutku, işte bir aradalık, doygun duygular vesaireyi size sunamayan bir partner var. Açık ve seçik. Burası donuk çünkü. Baktığınızda bakın burası yaz, burası kış zaten. Şimdi dediğim gibi işte bireysel özgürlüğüne düşkün davranıyor olabilir. Yalnız kalmaya ihtiyaç duyuyor olabilir vesaire. Şimdi buraya baktığımızda sizin bir şeyleri sezgisel olarak değerlendirmeye çalıştığınız bir hal var burada. Olabilecek en güzel enerjilerden biri. Tamam, bir şeyleri aceleye getirmeyeyim, fevri olmayayım, ani kararlar almayayım. Bir değerlendireyim, anlamaya çalışayım. Yani bir karar almadan önce bir şeyleri değerlendireyim. Karşımdaki kişi bana hak ettiğim gibi ilişkideki kaynaklarını nasıl diyeyim, dengeli bir şekilde paylaşıyor mu, cömertçe paylaşıyor mu? Burada bunu değerlendiriyorsunuz. Çünkü bunun böyle olmadığını ilerleyişte görebiliyorum bu kartları da gördüğüm için, hepsini gördüğüm için. Ama gene de işte orada bir değerlendirme aşaması var. Bu da iyi bir şey. Fakat daha sonra o sükunet halinden tekrar çıkıp tekrar bir tutku hali var burada. Yani aslında bakın burada odun kırmak kartı var ya, aslında bu sükuneti korumak gerekiyor burada. Fakat siz o kadar güçlü bir şeyler hissediyorsunuz ki muhtemelen hayalleriniz var ve burası tutku dolu, burası işte bakın burayla aynı. Gördünüz mü? Yani aslında bunun açığa çıkması gerekiyor ama karşınızda size bunu sunabilen bir partner yok ama o sebepten ama bu sebepten. Burası canlılık, tutku, ihtiras, motivasyon, eylem gücü, iddialı, yani tutku. Tutku dolu bir başlangıç yapma isteği, kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan cayır cayır bir istek var burada. Fakat burası gene soğuk. Karşınızdaki birey basiretsiz hissediyor, köşeye sıkışmış, ne yöne doğru gideceğini bilmiyor. Ben burada sıkıştım kaldım, çaresizim. İşte bu ilişkide işte önümü göremiyorum. Yani ya da bu ilişkide ileriye doğru gidebilecek güce sahip değilim. Genelde özgüven eksikliğinden kaynaklanır.
Bir yanılsama biçiminde açığa çıkar. Gerçekte böyle bir şey yoktur. Cesur adımlar atarak oradan çıkabilir aslında. Fakat ne yazık ki burada gene katı bir enerji var. Takılmış bir enerji var. İkisi çok güçlü çarpışır. Burası kalk gidelim diyor. Burası duruyor tamamen. Burası gaz, burası fren. Şimdi buraya geldiğimizde biraz yani çocuksu bir şekilde hayalleriniz var bu ilişkiyle ilgili. Burası ergin bir hal değil. Tatlış, çocuksu, canlı duygular, renkli duygular ama toy bir enerji. Buraya dikkat edin. Yani burası sizi zorlayabilir böylesi bir durum karşısında. Çünkü burası bir çocuk saflığında hayallerinin peşinden giden bir varoluş ve yine bir şeyleri başlatma başlangıç zihniyeti var burada. Şimdi burada bunu görünce ben biraz şok oldum açıkçası. Dedim neler oluyor burada bu kadar donuk enerjilerden sonra. Bunu da doğrulama olarak istedim. Aslında karşınızdaki bireyin açığa çıkarabileceği kapasiteyi burada görebiliyoruz. Olabilecek en ergin, yani dirayetli, dengeli, işte size istediğiniz bütün dayanışmayı ve duygusal dayanışmayı ve sevgiyi sunabilecek bir irade sahibi, erdemli, duygularıyla entegre olabilen, iç dünyasına bakabilen, donuk değil bir kere burası. <clears throat> Su, güldür güldür akışkan duygular var orada, güçlü ama çok güçlü. Fakat buraya baktığımızda yani buraya ulaşabilmesi için bir şeylerle ilgili ya bazı yaraları var karşınızdaki bireyin. Hepimizde olabileceği gibi sizde de var zaten, geleceğim oraya. Hepimizde bir şeyler var. Şimdi burası bağlanma korkusu yaşıyor olabilir, reddedilme korkusu yaşıyor olabilir, başarısızlık korkusu yaşıyor olabilir, işte özgüven, özdeğer eksikliği yaşıyor olabilir. Buranın yelpazesi geniş. Fakat bir takım yaralarını iyileştirmekle ilgili çaba göstermesi gerekiyor ki bu güce ulaşabilsin. Bundan bahsediliyor. Kendisiyle ve bu ilişkiyle ilgili dışarıdan biriymiş gibi gözlemci olması gerekiyor. Ya umarım bunları yapabilir. Yapabilir mi bilmiyorum. Çapraz izleyiciler de oluyor biliyorum arkadaşlar, bu konuda buna özen gösterin. Bunu yapmaya özen gösterin. Gözlemleyin. Yani burada bir şeyler sizin iç dünyanızdaki bir takım yaralar yüzünden takılıyor. Oysa ki buradaki güzel, renkli, canlı, coşkulu, ihtiras dolu, tutku dolu başlangıç enerjisini, hareketlilik enerjisini bu ilişkide burası havada aşk kokusu var. Yani burası ben varım dersiniz burada. Ben varım. Burada zaten partnerinizin enerjisiyle kavuşur o zaman. Ama buraya gelene kadar biraz bir yolculuk, içsel yolculuk var gibi görünüyor burada. Yanı sıra buraya geldiğimizde Sevgili Yengeç Burcu, anda kalın. Anda kalın. Anlık rutinlerle, sükunetle ilgilenerek zamanınızı kaliteli bir şekilde şu anı yaşayarak geçirin. Çok fazla geçmişte veya çok fazla gelecekte olmasın zihniniz. Anda kalın. Burada beklentileriniz, hayalleriniz olduğu görülebiliyor. Haklısınız. Neden olmasın? Elbette olacaktır. Ama kendinizi yormayın. Karşınızdaki birey size beklediğiniz enerjileri sunamadığında kaygı, üzüntü vesaire ya da varsayımlar, bunlardan uzak durmanız gerekiyor. Bakın burada sizin de alanınızda ehlileştirmeniz gereken bir konu var. Burada siz de mesela reddedilme korkusu, terk edilme korkusu, onaylanma isteği, kabul görme isteği vesaire ile sağlıksız kodlarla yaklaşıyor olabilirsiniz karşınızdaki bireye. Dramatik davranıyor olabilirsiniz. Ya da çok şahsileştiriyor olabilirsiniz. Mesela buradaki bireysel varoluşun gücü, bazı insanlar bireysel özgürlüğüne düşkündür. Bu şu demek değil, gidip sizi başkalarıyla aldatıyor anlamında bir bireysel özgürlük düşkünlüğü yok burada. Yani bazı insanlar mesela arkadaşlarıyla da zaman geçirmek isteyebilir. Kendi başına da kalmak isteyebilir. Olabilir. Eğer ona bu alanı açmazsanız, eğer işte demek ki beni yeterince sevmiyorsun, demek ki işte bu kadar kendi kendine kalmak istediğine göre bana değer vermiyor. Örnek veriyorum, burada neler var? Sizin de bunun üstesinden gelmeniz gerekiyor. Karşınızdaki bireyin hal ve hareketlerini şahsileştirmeyin. Dramatik tutumlardan uzak durun. İçinizdeki küçük ben sizi oraya buraya çekiştiriyor belli ki ve sizi burası bitmeyen hikaye şeklinde savrulmanıza sebep olur. Bu kartı okuyalım beraber. Ondan sonra kapatacağım okumanızı. Sizin de oraya dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen kalbiniz bir başkasının kalbiyle suistimal veya ihmal yüzünden değil de çok daha karmaşık başka nedenlerle acı verici bir anlaşma yapabilir. Utanç, özdeğerin düşük olması bir ilişkinin başarılı olmasının önündeki en büyük zorluklardır. Fakat bu bilginin ne kadar değerli olduğunu düşünün. Şimdi önemli olan şifalanma fırsatına sahipsiniz. Fakat aşk, bağlantı, terk edilme, reddedilme ve yalnızlık konusunda kurduğunuz hikayeler üstünde düşünmelisiniz. Okey. Yani burada demek ki böyle bir kalıplarla davranıyorsunuz karşınızdaki bireye. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Özetle bu kadar. Seviyorum sizi canlar. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.